Ben de böyle biriyim işte. Ne yapalım? Kanıyorum yalanlara bilerek. Açıyorum yüreğimi öyle. Düşünmeden, hesap etmeden kaptırıyorum kendimi. Düşünemiyorum sonunu. Zaten sevmek hesap işi değildir ki. Hiç ummadığım bir anda biri gelip kuruluyor öyle. Hayatının tam ortasına. Adı bile yokken aklında, yıllarını alıp gidiyor senden acımasızca. Üstelik bu insan her duanda yer alıyor. Her hayalinin baş köşesine kuruluyor. Ta ki bir gün seni terk edene kadar. İnsanın alnında yazmıyor ki, iyi veya kötü bilemezsin ki işte. Aslında yıkılmışlığım da çoktur benim. Güvenmişliğim ve o güvendiğime çok da pişmanlığım olmuştur. Ama ne yazık ki uslanmıyorum. Akıllanmıyorum işte. Kanıyorum hala. Ben de böyle biriyim işte. Ne yapalım? Ben de böyle biriyim işte. Kabul ediyorum. Çabuk küsüyorum. Tez kırılıp kabuğuma çekiliyorum. Herkes gibi bağırıp çağırıp ortalığı yıkamıyorum da. Ne yaparsam kendime yapıyorum. Çünkü kıyamıyorum kimseye. Keşke benim kıyamadığım kadar birileri de bana kıymasaydı. Dediğim de çok olmuştur. Ama maalesef kıyan kıyana oldu. Oysa bilerek kimseye de yanlışım olmadı. Ben çok yandım ama kimseyi yakmadım. Çok üzüldüm belki ama kimseyi üzmedim. Dünyamı kararttılar ama ben kimsenin hayalleriyle oynamadım. Hep bir hayır vardır diyerek gökyüzüne bakarak akıttım gözyaşlarımı. Karanlığa çok gömüldüm ben tek başıma. Ama karamsar olmadım asla. Sabrettim, bekledim, kendi kendimi yedim. Ama kimseyi yarı yolda bırakmadım. Ben de böyle biriyim işte. Ne yapalım?
Ben de böyle biriyim işte. İster kader deyip geçelim, isterse şanssızlık. Ne fark eder ki? İnsan kendine yaparmış ne yaparsa. Ben inandım, ben güvendim. Bu yüzden hep ben devrildim. Hep benim hayatım karardı. Hep ben heveslendim. Hep benim kursağımda kaldı. Benim gözüm yaşlı ve benim umutlarım yıkıldı. Bütün bunları içimdeki saflığa borçluyum. Onu da biliyorum ama ne yazık ki hatalarımdan ders alamıyorum. İnsanlarda hala bir umut arıyorum. Akıllanmıyorum işte. Ne yapalım be gülüm? Ne yapalım be gülüm? Ben de böyle biriyim işte. Ben de böyle biriyim. Hep kendimle savaşıyorum. Kimseye kin kusamıyorum. Kimsenin yakasına yapışıp hesap soramıyorum. Bir köşeye çekilip sigaramla kendime yanıyorum. Ağlıyorum, sızlıyorum. Ama kimseye ne ah ne de beddua ediyorum. Ciğerimi yaksalar da sessiz kalıyorum. Bile bile o yalanlara kanıyor, tuzaklara yine de düşüyorum. Kimseye derdimi anlatıp derman da bulamıyorum. Zararım hep kendime oluyor. Kimseye suç bulmuyorum. Ne edersem kendime ediyorum. Ve ne yazık ki akıllanmıyorum. Yakıyorum gemileri belki ama içinde en çok kendimi yakıyorum. Ben de böyle biriyim işte. Ne yapalım? İster bırak git, istersen hiç tanımadım de. Kendimi değiştiremem artık. Ben böyleyim. Ben böyleyim. Ben de böyle biriyim işte. Ne yaparsın? Kısmet.